getmə. İnterə də dırxmağımlaylar. Eşkimiz yarım qalar, saçımı beyaz düşər. Həssətin övrü olar, unutdurar amına. Yadıma nə son bahar, nə göyş, nə də yastışər. Getsən döncələr yollar, axı deyər halıma. Gedirsen ise yolların talihine yaz Yokluğun hayatımı ele güne salar ki. Sen beni yana Anam da görse Tanımaz beni Gitme Ah gidişin güneşe perde seçip Yığıp karanlıkları başıma ele Gitme kurban olarak Kadın alım telesine Cedişin hayatımı son nefesi demiştir. Gelişin hayatımın son nefesi demiştir. Son nefesi.